Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Clash of Clans serüvenimize. Evet, yılbaşı özel böyle yapmışlar. Evet, şimdi şunu temizleyelim. Şunu da. Bir değişiklik yapmışlar. Güncelleme gelmiş. Hafif oynamışlar diyelim. Bak şunu şey yapmışlar. Şurasına bakın be. Şuraya. Orayı değiştirmişler. Oha, adam 7 seviyeyle dalmış. 7 seviye. Şunları da yenileyelim. Bu ne? Aha, bunu yapmayı unutmuşum. Ne zaman? Bir gün geçerli. İyi taşımız varmış maşallah. Bu ne? İnşaat pekim. Allah Allah. Ne zamandır oyuna girmiyoruz. Neler neler gelmiş. Vay, bundan. Ha, bunu görmüştüm. Üretelim bir tane hatta. Evet, şimdi savaşımıza gidelim. Vay, bunlar da değişmişler. Güzel olmuş bak bu. Evet, bu güzel olmuş. Bir tane Noel büyümüz var. Noel büyüsü nasıl geliyordu? Aşağıdan şey geliyordu herhalde. Noel Baba hediye atıyordu. Tamam ya, sıkıntı yok, biliyoruz. Ama köy bulmak sıkıntı işte. Aman Allah'ım, güzel bir köy. İksire ihtiyacım yok ama evet, iksire ihtiyacım yok zaten. Nasıl yapayım? Şöyle. İksirden de alalım. Ama çoğunu şu altına atayım şöyle. Hadi biraz da şöyle gidelim.
Ha, bitti. Şu Noel büyüsünü kullanayım. Şöyle havana doğru. Evet yani. Onun seviyesini arttırıyor muyuz acaba? Ona da bakayım bir hemen. Fazla da kullanmayalım. Tamam. Bütün ganimeti aldık. Kupa umurumda değil. Dur bekle. Şuradan eğitsin bunu be. O zamana kadar. Vay, güzel olmuş. Golem zaten şeyde böyleydi. Clash Royale'de. Şifacı bir değişik olmuş. Evet, güzel yapmışlar ya. Bence güzel yapmışlar yani. Helal olsun Supercell'e. Şunun özelliği neymiş? Alan tesiri. Bu büyü mü veriyor şimdi bize? Bunu içe mi alsak? Öylesine bir rastgele bıraktım da. Aa dur, şeye de bakalım. Bunları değiştirmemişler tabi. Laboratuvara gidecektik. Yok, onu basamıyoruz. Tabi yani basmayız. Ne bassak acaba? Böyle basınca maksimum diyormuş şunda. Evet, bunu da böyle. Dekorasyondan yeni bir şey gelmiş. Ulan ne olduğunu göremeyeceğim ya. Neyse buluruz. Sıkıntı yok da bulamadım. Darara. Harbiden yok ha. Yok diyeceğim yani, ben bulamıyorum. Neyse. Pekka'yı geri alayım mı? Kaç tane sıfır var?
Alırız 1 milyon lira. Şunlardan Pekka heykeli falan alacağım. Antik kafası. Acaba ben Clash'a başlayalı kaç yıl oldu? Kaç yıl değil, kaç ay oldu yani. Ama geçen seneden beri oynuyorum herhalde ya. Bu ne ya? Bir de bir şey basalım ya, boşu boşuna. Öyle durmuyor. Toplarımızı fullledik mi biz? İyi. Şimdi şunları 9 yapalım. Seni basalım bebeğim. Seni belediye istiyorsun. 2,5 milyon istiyorsun. Deprem mi bassam? Şeyi basmak istiyorum. Bunda ne? Pekka'yı 3'e basmak istiyorum. Zaten yo 2 seviye olmaz. 2 seviye yükseltecekmişiz. Hayır, 2 seviye yükseltmemişim, vay be. Vay be. Ben şey kışla mı alsam acaba? Ama gerek yok şu an ya. Fazla şunlardan da basmıyorum zaten. Hemen saldırımıza gidelim ya. Şöyle dursun. Arkadaşlar bu videoya böyle 20 like gelirse çok sevinirim yani. Like sayısı söylemeyeyim de yani. Bu videoya hepiniz bir like atsanız 2 saniyenizi arayıp ayırıp yani şey yok, aşağı yorumlara yazabilirsiniz yani kanalıma abone ol ben de seninkine ol derseniz olurum. Hatta bazılarınızı yazsın, oluyorum gerçekten. Bitti oğlum, bitti. Barbar bitti. Biz bu köyden hiçbir şey alamayız. Şuraya gönder bari. Ha. Girdi oraya. Evet hadi. Alamadık hiçbir şey. 200 bin altın almışız. Tamam, gene iyi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Bay bay.